Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Yine bir siyakat vesikası okuyoruz. Belgemiz şöyle. Şu yukarıdan gelen bölüm Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım. Burası nukilet arkadaşlar. Belgenin üzerine yani nakledildi manasında. Şu bölüme metni bölüm diyoruz. Burada an tahvil diyor. An tahvil. Tamlamalı okuyoruz. An tahvili Mevlana. Mevlana. Dikkat edin arkadaşlar Mevlana'nın imlasına. Mev, lam elif, nade yukarıda Mevlana. Kadı-i, Kadı-i Selendi. Selendi kadısı. Derlivai Kütahya. Evet. Demek Selendi Kütahya'ya bağlıymış. Anakçe-i Bakiye-i Bedeli Kürekçiyan. Tekrar alacak olursak şu kısmı Anakçe i Bakiye i Bedeli Kürekçiyan, yani kürekçiler bedelinin arta kalan parasını söylüyor. Kazai mezkür, kazai mezkür şu hemze, an vacip, an vacip. Sene 1029 Hicri senesi, an yet, burası baştaki an, sonraki yet, an yedi, Ahmet A, Ahmet A, B, Baki evvel, B, Baki evvel, irad ve masraf şüde, irad ve masraf şüde. Burada 8000 yazıyor arkadaşlar. 8000. Yukarıda hemen anakçı i mezburin, burada 7888. Tekrar okuyalım. 7889. Şu solda antefavuti hasenat ve kuruş. Aradaki fark 112. 112.
Yani 112'yi 8000'den çıkardığımızda ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Bu sayı çıkıyor. 8000 eksi 112 ne yapar? 7888 doğru okumuşuz. Bir an tereddüt ettim. Ondan sonra aşağıda da yine şu kısım fi arkadaşlar 20, burası siyakat olarak 20 Şabanül Muazzam sene 1032 olarak not düşülmüş. Belgemiz bu kadardı. İnşallah bir sonraki derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.